Ama burada da kurulu düzenimiz var diyorlar. Kurul. Selam reis. iki liraya e, reklam köşemize hoş geldiniz arkadaşlar. Bir tane daha yaptım diyor. Kanka dur. Aa yok, reklam köşesi değil. Bu çocuk harbiden eğlenceliydi, hatırladım. Ben rapçi diye düşündüm. iki liraya reklam köşesi dedim de bu çocuğun videoları eğlenceli abi.
İleriyi tarıyorum.
Kanka bu oku şeyi ana
<laughs> Nasıl attı lan oraya? Nereye attı onu?
Kanka orada Sage wall kuruyor smoke içine.
Aa, Aa.
Evet, mallık yapıyor Evrim galiba.
Kanka bu oku şeyi ana Duvarı kim koydu kanka buraya?
Kapadı kapadı.
İçine Evrim wall attı amına koyayım.
Kemal oku attım amına koyayım.
Ne kadar komik. <laughs> Kemal yok attım.
Bende para bitmez, azalır.
İbneye bak, benim şarkı sözlerimle gelmiş şey yapıyor.
Aldım.
Şimdi sen onların hepsini vurursun buradan.
Dur bir tane ok atacağım. Bir bozma beni.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ananı sikerim artık yeter.
Ne yapmış abi?
Bir daha öldüm.
Güzel oldu.
Kanka bir şey geldi. Amına kodumunun çocuğu ya.
Bak deminden şimdi.
<laughs> Çok iyiymiş lan.
Deminden şimdiye geldi.
Bir şey geldi. Amına kodumunun çocuğu ya.
Bak deminden şimdiye geldi.
Alp'in ultisi değil mi ya bu?
He, ebenin amı.
<laughs> Ebemin amı mı o? Ha, tamam.
Aynen.
Buradayken buraya mı teleport oldu yoksa ben mi?
Ardacığım hoş geldin. Selamlar.
Alp kim oynuyor oğlum burada bilgisayarında Alp?
Bilmiyorum kanka.
Kim oynuyor kanka?
Koymuş ama.
İkisini tam ortasına tutmuş bir yerden sonra arkadaşlar. <laughs> Belki artık birine gitsin amına koyayım.
Dünyanın en iyi Logitech reklamı.
Deli anasını satayım ya. Harbi deli ya. <laughs> Baksana kaçıyor bir de.
Eren Prime'da abone olmuş. Hoş geldin aramıza Eren. Teşekkür ederim. Kanka ben Vandal oldum ya.
Var yine. Var var, bayağı var, bayağı var abi. Helal sana. O da burada, o da burada, ben onu duydum. Aa, o flea koydum. yüz on sekiz vurmuşum. Bir canı var.
Bakıyorsun öyle yine.
Hayır ya, hep bu oluyor amına koyayım. Ben
Hileyi kapatınca böyle oynuyor işte bak.
Beşinci vuramıyorum.
Kaç para harcadın oğlum oraya?
You can R P G, they will stay solo.
Yeah, this is fun.
Ben niye düşünce vuramıyorum?
Sana rezim var.
Hata affet.
Hatırladım bunu.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de.
Evrim ona nasıl köl olmadı lan?
Doldur.
Bir düşman kaldı.
Eller.
Kutu üstünde bir tanesi.
Oha amına.
Çocuk nasıl vuruyor ki ya?
Bir de şu an ne yapıyorum?
Bakıyorsun öyle.
Ah be. Evrim mi lan o? Asiktir. Ben Alp'in oda diye Alp diye düşündüm. <laughs> Sonra böyle bir oturuş yok dedim. Böyle yıkık bir. <laughs> Amına koyayım.
Yok kanka yok, öyle oturulmuyor.
Ama boynunu kırmışlar kanka, böyle oturuyor.
Salak.
<laughs> Yok mu ya? Yok mu?
Bakıyorsun öyle.
Görmedim lan.
Bak bıçak yedi. Bro. Alp seni bir bıçakladılar kanka. Senin net amına koyayım. Böyle çarın amına koyayım ben kanka. Ben
Yavaş oynayalım.
Ya yalan.
İyi denemeydi.
Ölme. ölme, açılma.
Amına koyayım ki yalansın siktiğim oyuna bak ya.
Bedavaya oyun mu?
<laughs> Bedavaya oyun mu olur? Oğlum Evrim oynuyorsa ben de oynarım ha Valorant'ı. Sikerim amına.